Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Arkadaşlar bugün Sakar Bebeğin doğum günü. Sakar Bebeğin doğum gününü kutlayacağız. Ama bu videoyu sizden tam tamına arkadaşlar elli bin like bekliyoruz. Bu videoya elli bin like gelirse eğer bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Sakar Bebek şu an arkadaşlar yeni açmış olduğu kebapçıda çalışıyor. Biz de ona çok güzel bir doğum günü sürprizi yapacağız. Hemen şöyle içeri gideyim arkadaşlar. Bizimkiler hazırlıklara başlamıştır zaten. Açalım şöyle. Oo, Nice Bebek burada televizyon izliyor. Nice Bebek, hazır mısın doğum gününe? Hazır hazır, güzel. Yengen nerede? Bayan doktor neredesin?
Buradayım aşkım.
He, ne yaptın, hallettin mi her şeyi?
Evet hallettim. Sandıklara da koydum.
Bakayım bir. Tamam. Masa filan koymuş. Yazıyı halletmişsin. Hediyelerimiz de burada.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz gibi hediyelerimiz burada.
Hı hı.
Bu benim hediyem. Bu arkadaşlar bayan doktorun hediyesi. Bu da Ninja bebeğin. Şöyle vereyim. Bunu Sakar'a vereceğiz arkadaşlar. Bu da Ninja bebeğin.
Nice bebek. Gel bu sandığı al hadi garaja götür hazırlıklara başlayalım.
Hadi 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 Ninja bebek, yürü yürü yürü. Pastayı aldın mı aşkım peki?
Pasta sandığın içindeydi aşkım.
Ha tamam, dur ona bakarız. Kapıyı açamıyor ki Ninja bebek. Hadi Ninja bebek geç geç geç. Arkadaşlar biliyorsunuz Sakar bebeğin en çok görüştüğü arkadaşı Ninja bebek.
Hadi hadi hadi.
O yüzden bugün aramıza o da katıldı. Nereye yapalım sizce? Buraya yapalım ya, koy sandığı. Tamam ama durun durun, ben önce şu arabayı bir çıkartayım bir garajdan, gidip Sakar'ı alacağım da arkadaşlar. Hemen şöyle arabamızı çıkartalım. Şöyle kapıyı açayım. Hop.
Biz de buraya hazırlayalım sen gelene kadar.
Tamam. Buradan şey yapalım, şöyle dönelim dönelim dönelim. Hop tamamdır. Bayan doktor, Ninja bebek, siz burada yeri hazırlayın. Ben hemen gidip Sakar'ı alayım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ben hemen gidip geliyorum. Şu garajın kapısını da örteyim de. Süsleyin burayı, hadi çabuk olun çabuk olun. Yazıyı asmayı unutmayın.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Arkadaşlar biz de hemen gidelim şimdi Sakar bebeği alalım. Biraz yavaş gideceğim arkadaşlar çünkü daha bizimkiler hazırlık yapacak oraya. Neredeydi bunun dükkanı ya? Aa karşıda karşıda. Şöyle arabamı
Hani Sakar bize kebap ver la.
Tamam vereceğim vereceğim, bekleyin ya bekleyin.
şuraya yapalım.
Allah Allah, sömürdünüz beni, sömürdünüz. Şöyle hemen ısıtalım, tamamdır. He.
Hani nerede kaldı la kebaplar?
Oo Sakar Bey. Kolay gelsin Sakar Bey.
Teşekkürler abi, teşekkürler. Kebap satıyorum ya.
İşler nasıl gidiyor? Bak bak kebapçı açmış.
Valla çok müşteri var, arkaya bak arkaya. Top dolu daha bitiremedim.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oo senin daha bir sürü müşterin var ya. Neyse sen müşterileri bekletme, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam hadi git hadi git hadi git, işlerim var benim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Sakar Bebek arkada hala satış yapmaya devam ediyor. Bu arada arkadaşlar yarın on dört Şubat. Yani siz bu videoyu izlediğinizde aslında on dört Şubat olmuş olacak. Ben de arkadaşlar yengenize böyle bir hediye aldım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir kolye. Bunu ona hediye edeceğim bugün Sakar'ın doğum gününde. Neyse şimdi Sakar'ın yanına gidelim arkadaşlar. Onunla biraz uğraşalım ya. Şöyle ben de sıraya giriyorum Sakar.
Hani la kebapları ver la.
Ne kebabı ne kebap, ağzını burnuna kadar ısınıyor, bekle.
Hani tamam la bekliyorum.
<laughs> Ya bu kebapçı da amma da geç yapıyor ya, değil mi? Boş verin, buradan satın almayın köylüler.
Hani yok la güzel yapıyor, ben gitmem, sen gidiyorsan git.
Ver bakayım bir tadına bakayım şunun. Bakayım. Oo pişmemiş bu ya. Size çiğ çiğ et veriyor köylüler. Almayın Sakar'dan.
Hani ne çiğsi la, biz öyle istiyor.
Sakar bunlar çiğ mi istiyor senden?
He.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sinir de demiyorum arkadaşlar. <laughs> Sakar hadi dükkanı kapattı, eve gidelim.
Yok ben kapatıyorum, sen git.
Allah Allah. İyi tamam ben gidiyorum, birazdan geri geleceğim.
Tamam git hadi git. Hadi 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 hadi.
Sakar bir kere bağır la.
Git ya.
Tam bir kere kebapçı diye bağır, öleceksin mi ya?
Kebapçı.
<laughs> Arkadaşlar şuna bağırışına bakın ya. Neyse ben hemen evin oraya gideyim arkadaşlar. Bir bizimkileri kontrol edelim bakalım ne yapmışlar. Şuradan şöyle dönelim. Bu biraz da arkadaşlar satış yapsın. Şimdi birazdan köylüler azalmaya başlar. Zaten bir dahaki gidişimizde bir iki kişi falan kalır. O zaman Sakar'ı alır eve döneriz. Hemen şöyle dönelim. Bizimkiler ne yaptı acaba ya? Şöyle dönelim yoldan. Allah çarpmayayım da bir yere. Tamamdır. Şöyle dönelim. Aşkım ne yaptınız?
Hoş geldin aşkım. Bak böyle hazırladık, nasıl olmuş?
Hoş bulduk. Oo, iyi ki doğdun Sakar yazmışlar. Çok güzel olmuş burası. Ellerinize sağlık.
Evet.
Arkadaşlar baksanıza.
Ben de çok beğendim.
Çok tatlı olmuş. Nice bebek sen de yardım ettin mi?
Etti tabii.
Kafasını sallıyor. O zaman bizim basket topumuz vardı, o nerede ya? Ana gerçi Sakar onu en son dama atmıştı arkadaşlar. <laughs> Unuttuk onu. Şu damda bir yerde olacaktı.
<chuckles>
Neyse onu Nice bebek alır ben gelene kadar. Arkadaşlar ben şimdi tekrar Sakar'ın yanına gideceğim. Bu sefer onu getirmemiz gerekiyor. İnşallah müşterisi bitmiştir. Hemen şu arabamıza binelim. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Aşkım ben geliyorum. Gelince bağırıyoruz, tamam mı? İyi ki doğdun diye.
Tamam tamam, hadi koş.
Tamamdır. Şöyle gidelim arkadaşlar yavaş yavaş. Neredendi ya? Ha dur, buradan geri döneceğim. Buradan sol döneceğiz.
Anne Sakar pişmedi bayla.
Ha pişiyor pişiyor pişiyor. Ulan yoruldum ya.
Aha. Müşterisi bitmiş arkadaşlar. Bir kişi kalmış bakın.
Nerede? Nerede? Böyle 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 böyle. Oo, bugün güzel para kazandım valla.
Sakar.
He?
Müşterilerin bitmiş, bir tane kalmış. Neyse ben de müşteriyim. Ben de kebap istiyorum.
Yok sen vermiyorum ben sana.
Ya bana niye kebap vermiyorsun ya? <laughs>
Sen bana para vermiyorsun. <laughs>
Ben sana para vermiyorum mu? Sakar bende şu an bir çanta dolusu para var ha. Akıllı ol bak.
E bana ne, ben kendi hakkımda kazanıyorum. Al bakalım, bu da senin paran, hadi görüşürüz.
Ana bay bay, hadi ben gidiyorum.
E Sakar müşterilerin de bitti. Hadi artık eve gidelim ya.
Tamam hadi gidelim ya, yoruldum valla. Müşterilerim de bitti, bugün güzel para kazandım. <laughs> Gideceğim kendim kıyafet alacağım.
Hadi hadi. Gel gel gel. Şöyle arka kapıyı açayım size beyefendi, buyurun. Sakar o arabanın camı iniyor ha.
Ha.
Camını indirsen arabanın.
Nasıl? Ben bunu oynarım. Oo, oo.
Arkadaşlar bakın bu arabanın camı inip kalkabiliyor. Otomatik yapmışlar arkadaşlar. Neyse Sakar Bey nereye gitmek istersiniz?
Ben bozar. Valla Luna Park'a gittik de. Eve gidelim.
Luna Park mı? İyi tamam hadi eve gidelim o zaman.
Oo, abi ben camı bozuyorum ama.
Sakar bu arada biz yeni bir karar aldık.
<laughs>
Sana kötü bir haberim var. Biz seni evden göndermeyi düşünüyoruz.
Ne? Tamam ben giderim.
Allah'ım tamam ben giderim diyor ya. Neyse arkadaşlar hadi bakayım yavaş yavaş gidiyoruz şimdi. Çok az kaldı. Kapıyı açma Sakar ya.
<laughs>
Şöyle gidelim eve doğru. İyi ki doğdun Sakar.
Doğdun Sakar. İyi ki doğdun Sakar.
İyi ki doğdun.
Unutmamışım.
İyi ki doğdun.
Woohoo!
Aa, bu ben miyim lan? Benim fotoğrafım nerede? Fotoğrafım yok benim.
Ya Sakar ne fotoğrafı, iyi ki doğdun. Yeni yılın kutlu olsun.
Aa.
Woohoo!
Abi yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Dur dur dur.
Woohoo!
Önce dilek tutman lazım. Önce mumları üfleyeceksin. Şuradakileri üfle bakalım önce bir.
Nerede? Mum mum nerede?
Ya muma gerek mi var? Sen üfle işte, bir dilek tut üfle.
Heh. Öpüyorum. İnşallah kız arkadaşım olur.
Hadi bakayım. <laughs> İyi ki doğdun.
Heh. Bu ne lan?
Hadi bakalım. Otur bakalım Sakar şuraya.
Ben de istiyorum. Ben de atacağım, ben de atacağım, ben de Atacağım.
Ah.
Tamam atarsın ya, otur bakalım şuraya hadi.
Al al al.
Attım.
Hop bir tane daha at Sakar. Dur Sakar'a verelim arkadaşlar. Al al al.
Tamam.
Hadi bakayım.
Allah unutmamışlar.
<laughs> Evet.
Bebiş, bebiş. Şimdi kafandakini çıkart.
Niye?
Evet kafandakini çıkart bir.
Sana bir şey vereceğim, çıkart.
Kafandakini çıkart.
Niye?
Al bunu tak.
Aynen bunu tak, bugün kafanda bu kalacak.
Bu ne? Oo, tacım oldu ama bu kız. <laughs> Kız almışlar bana.
Tamam hadi bakayım, gelin şimdi hediye sırası, hediye sırası. Dur yemeğe başlamıyorsun, gel buraya.
Acıktım ben ya. Heh.
Şimdi Sakar önce benim hediyemden başla.
Tamam, hediyelerini veriyoruz.
Önce benim hediyemden başla. Bu benim sana hediyem.
Aha. Oo. Yeşil paket. Kesin balon koydu.
Evet.
Beni trollüyor.
Aç bakalım Sakar ne çıkacak?
Ne? Aha, vallahi mega kutular çıktı, ben bunları açacağım.
Aç bakalım neler çıkacak içinden.
Anlı kılıç.
Aa, hayır hayır hayır.
Dur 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 sakin ol hadi.
<laughs>
Başka ne var?
Tahta kılıç. Bir tane daha kılıç.
<laughs>
Ya abi bu ne, bana hiç çubuk çıktı. <laughs>
Ya Sakar ben sana dört tane tam tamına değişik kutu koydum. Onlardan şansa item çıkıyordu.
Bak.
Bunlar çıktı işte.
Bu, bu mükemmel kılıç koleksiyonum oldu. Teşekkürler abi.
Önemli değil.
<laughs>
Hadi bakayım şimdi sıra Ninja bebekte.
Bu da benden.
Bu ne? Bu da yeşil kutu. Niye hep yeşil kutu yaptınız? Bir kere değişik kutu olsun.
Yeşil değildi ya. Ninja'nınki değişikti.
Bak yeşil.
Ha neyse yeşilmiş. Aç bakalım.
Aha! Lan seni seviyorum lan.
<chuckles>
Aha, bu valla benim zevkimi biliyor.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Ne çıktı? Bakayım ne almış sana?
Valla basketbol topuyla valla oyuncak araba aldı.
Oo, çok güzel.
Oyuncak araba mı? Hadi bakayım hayırlı olsun.
He.
Sırada bayan doktor var. O da versin bakalım.
Bu da benim hediyem.
Aa bu pembe.
Aç bakayım.
Aç bakalım Sakar.
Aha.
Aşkım! Allah! Allah! Lan dur!
<laughs>
Aa. Aha köylüler var.
Lan dur, köylüleri öldürme. Ya aşkım çocuğa gitti silah mı aldın ya?
Ya ne yapayım? Çok
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
seviyordu.
Tamam Sakar dur dur. Oha iki eline birden almış. Şuna bakın, kendini Polat Alemdar zannediyor.
Ee, bana almış çok güzel. <laughs>
Tamam Sakarcığım iyi ki doğdun.
Teşekkürler abi. Ben unuttuğunu zannettim. Ben de gittim çalıştım.
Niye unutalım Sakar ya? Aa bu arada ben de buraya bir sürpriz yapayım. Aşkım bugün on dört Şubat. Bu da benden sana bir hediye.
Bu ne lan?
<gasps> Ya aşkım.
Elmas! Elmas elmas elmas!
<laughs>
<laughs> Ya.
Bana niye almadın? Bana niye almadın?
Vurma aşkıma.
Tamam neyse arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bugün Sakar'ın yeni yaşını kutladık. Şu an ekrana iki tane video gelecek. Onlara tıklayıp diğer videoları izleyebilirsiniz. Biz şimdi hep beraber Luna Park'a gideceğiz. Çünkü Sakar'ın doğum gününü orada kutlayacağız arkadaşlar. Hadi bakayım geçin arabaya.
Evet.
Geç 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 geç.
Binin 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 binin.
Ona bakalım.
Nice bebek geç arabaya, bayan doktor geç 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 hadi.
Abi heh geçtim.
Sen de bin aşkım.
<laughs> Hadi gidiyorum.
Tamamdır.
Bindim.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Yorumlara da iyi ki doğdun Sakar yazın. Hadi bay bay. Geliyorum geliyorum bekleyin.
Kasete bak ne koydum, gel. Bak dinle. Happy the birthday to you.
Bu ne ya?
Happy the birthday to you.
Lan gel buraya.
Ay!
<laughs> Of ya, şu sıcakta çalışmaktan gerçekten çok yoruldum. Nerede kaldı bu çocuk ya? Ulan Sakar gene beni sattın ya. Neyse ben kırmaya devam edeyim şurayı. Şu yukarıları da kırayım. Şuna bakın ya, şurada on iki kişi var. En iyi çalışan benim burada. Böyle bir şey olamaz ya. Aha, bu ne lan öyle? Sakar bu ne böyle?
Daha fazla hızlı kırmamız için.
Ne için ne için?
Daha fazla hızlı kırmamız için.
Sakar sen bunu nasıl taşıyorsun ya? Senden büyük bu balta. <laughs>
Ee, ne bileyim al şunu ya.
Ver şunu bana. Al şu baltanı sen de, hadi çabuk çalışmaya başla.
Tamam abi bir şey diyeyim bir de.
Ne oldu Sakar yine ya? Çalışıyorum abim, gözünü seveyim, çabuk söyle.
Abi bunun şarjı bitti, ben bunun kablosunu bulamıyorum.
<laughs> Ya Sakar, Nokia otuz üç onun şarjı yok yok. At bu telefonu çöpe.
Ya başka telefonum yok ya, bunun şarjını bul.
Tamam sana iPhone alırız ya. Kalsın bu bende şimdilik. Hadi çalışalım yürü. Bu nasıl balta böyle?
Tamam hadi kırmaya devam edelim.
Allah. Arkadaşlar bu bayağı ağırmış ya. Uf. Şöyle kırayım. Allah. Yok Sakar bu çok yavaş kırıyor, şuna bak.
E, sen vuramıyorsun, ben kırarım, ver.
Hadi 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 hadi. Allah. Yok Sakar ya. Bu işimize yaramaz bizim. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Sen vuramıyorsun.
Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Şuradaki yeri de bir kırsak var ya, çok iyi olacak ama.
Eh.
Tamam şöyle kıralım.
Bak iyi izle bak şimdi. İyi izle, iyi izle.
Sakar sen öyle öyle akşama kadar kıramazsın. Sana verdiğim baltayı kullan. Burada kalsın, elleme.
Of tamam ya. Şöyle kıralım.
Kır kır kır. Bana bak, patron bana otuz lira verdi ha bak. Bahşiş verdi arkadaşlar.
He?
Çok çalıştığım için otuz lira para verdi bana.
on lira. O niye? Onun üstündeki kadın kimden çok güzel ha.
Ya Sakar ne bileyim ya. Paranın üstündeki fotoğraftaki kadını ben de bilmiyorum. Neyse.
Vallahi güzel kadınmış. <laughs>
Sakar sen bugünlerde çok değiştin ha.
He değişti.
Aa dur bir dakika, telefonum çalıyor. Şurada konuşayım hemen arkadaşlar. Alo buyurun.
Anne merhaba.
Ana Mahmut gene mi sen ya? Buyur, ne oldu?
Anne la hadi Bay Doktor işi bırak bizim benim yanıma gel.
Ya bir işi bırakamam bırakamam. Evde yengem bekliyor. Vallahi paramız bitti Mahmut ya.
Anne hadi bırakırsın bırakırsın hadi geminin oraya gel bekliyorum.
Neyin oraya?
Geminin oraya.
Geminin oraya mı?
He.
Ha şu şeyi diyorsun sen. Korsanların gemisi var, oraya diyorsun.
Anne hele.
Tam kapat, bir eve uğrayacağız ama yemek yiyeceğiz ha.
Anne yok la hemen gelin.
Yok yok, yemek yememiz lazım. Acımdan ölüyorum ben.
Anne tamam hadi hadi yemek yiyip gelin orada beni görürsünüz.
Tamam hadi bay bay.
Hadi.
Arkadaşlar Mahmut bizi gene bir yere çağırıyor. Sakar Mahmut aradı beni ha.
He bacak.
Bana diyor ki geminin oraya gelin diyor. Size sürprizim var diyor.
Ya ya söyle söyle diyor hep kavga çıkıyor.
Ben de dedim ki yemek yemeye gideceğiz şimdi dedim. Ondan sonra geliriz dedim.
Of abi of hep de kabul ediyor ha valla. Ödül yok bir şey yok. Biz niye gidiyoruz oraya? Para yok.
Ya Sakar belki daha fazla para kazanırız. Bana bak burayı da kır. Sonra benimle beraber gel. Merdivenin orada bekliyorum.
Ben daha şurayı bitiren dur geliyorum ben.
Arkadaşlar şimdi gidip eve güzelce bir yemek yiyelim. Bayan doktor bize umarım güzel yemek yapmıştır. Onu bir güzel yiyeceğiz. Daha sonra geminin oraya gideceğiz. Bakalım bizi ne karşılıyor. Hadi ya Keltoş.
Geldim.
Yürü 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 yürü.
Tamamdır. Eee bunlar ne yapacağız?
Sakar onlar bizde kalsın. Çalışıyor onlar. Oha eve koşuşa bakın, şundaki hıza bakın.
<laughs> Yemek yemek Evet.
Yemek dedim ya, eve uçtu hemen.
Hoş geldiniz. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Ya ne oldu lan?
Aşkım senin boyun hala kısa ya.
He.
Sakar'la bir yan yana geçin bakalım.
Aa, gel bakayım.
Ben daha uzunum.
Sakar, şu kafandakini çıkar bakayım.
Bak ben daha uzunum. <laughs>
Sakar senin kelin çok güzel. Kafanı da öpeyim.
Yok yok.
<laughs> Hele çekilin hele ocağın oradan, yemek yandı ya.
<laughs> Bana bak.
Çık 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 çık.
Tamam gel biz oturalım. Ana bu ne la böyle, yemek hazırlamış bize. Bu ne? Geç karşıya otur.
Güzel ben ya ben ya. Ben olmalı mı?
Tamam al balığını ya. Bu neymiş? Ana sushi mi yiyeceğiz?
Aşkım patates de var, pişirdim. Balık da var.
Aha meyve suyu meyve suyu.
Ya Sakar meyve suyunu hemen alıp içtin ya.
Heh.
Böyle bir şey olamaz ha.
Aha bak burada var aşkım, yetecek kadar yaptım.
Oo patates de var, meyve suyu da var. Burası Sakar'ın sofrası gibi aşkım ya.
Evet bebiş patates seviyor diyor da patates pişirdim.
Sakar sen orada ne yiyorsun?
Balık yiyor. <laughs> Patates mi?
Patates yemeyecek misin? He bak pişmiş hem de.
Aha patates patates.
<laughs> Nasıl yiyor bak aşkım şuna ya.
<laughs> Tabağımı yeme.
Sakar tabağı yeme.
Ver ver.
Ben ne yesem? Şu sushi neymiş? Squid roll diyor. Arkadaşlar hiç sushi yediniz mi? Yorumlar yazmayı unutmayın bu arada. Şunu yiyeyim.
Şimdi kızacak.
Şunu yiyorum. Oh. Aşkım ellerine sağlık.
Afiyet olsun bebeğim. Bak tost da var, yerseniz.
Oo ver ver onu ben yolda yerim. Senden bir ricam var ya.
Eh, efendim aşkım söyle.
Şu parayı da al aşkım. Market alışverişi yaparsın.
Para mı? Market alışverişi mi?
Evet.
Kaç lira bu?
otuz lira.
otuz euro aşkım bu.
La ya lira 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 lira.
<laughs>
Ana gitti la.
Manyak lan kazıklanıp gelecek şimdi.
Nereye gitsem acaba? Gratis'e gideyim ben.
Sakar bana bak. Git aşkım git, hadi görüşürüz.
Hadi bye.
He, ne oldu?
Sakar bana bak, hadi Mahmut'un yanına gidelim yengen gitmişken, silah lazım ama.
Dur benim kilodumda vardı ona çıkartam dur.
Arkadaşlar patronumuzun verdiği bu kazmalar çok güçlü. Hatta özel bir şeyi var. Bakın şimdi izleyin. Sakar bak, buz ettim seni bak, çıkamıyorsun. Aha.
Çıktım valla.
Hala buzlusun ama bu ne böyle? Bir tane daha vurayım. Aha düzeldi.
Abi ne yapıyorsun ya? İki kalbim kaldı.
Tamam tamam sakin ol. Al şu tostu ye yolda, beni şimdi takip et.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Arkadaşlar ya Arif beni öldürecek.
Öldürmeyeceğim Sakar, niye öldüreyim seni ya? Arkadaşlar bu kazmalar buz ediyor insanı. Gittiğimizde kötü bir... Aha! <gasps> Sakar!
O ne lan?
Bu ne lan? Aa gemi de burada.
Orada bir kafa var.
Oy! Mahmut da orada. Sakar burası burası, koş koş koş.
Ana bu ne lan böyle?
Mahmut selamünaleyküm.
Ana aleykümselam.
Mahmut bu ne la böyle? Nub'un kafası var burada.
Ana noob değil lan, manyak teki lan o. Vallahi o manyak noob.
Mahmut ben bir de haberlerde gördüm. Bir tane psikopat varmış arkadaşlar. Bütün YouTuber'ları öldürüyormuş.
Ne lan bu psikopat işte bu.
Vallahi hadi. Allah yemin et.
Ben gelmiyorum ben.
Sakar dur kaçma ya. Ya korkak kedi gel buraya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kaçıyor hemen ya.
Yok abi ya öldürüyor diyor.
Ya gel şuraya gel, takip et beni, yürü. O manyaksa biz deliyiz arkadaşlar. Sonuçta Adanalıyız değil mi yani? Neyse. Mahmut giriyoruz mu içeri?
Ana hele manyak orada.
Tamam bize bir şey verecek mi Mahmut?
Ana yok la, vermiyorum.
Ya Mahmut niye bizi çağırıyorsun o zaman? Sakar doğru söylemiş. Keşke gelmeseydik. Sakar ne yapıyor? Allah.
Heh lazeri kırıyorum.
Aferin aferin, kır şu lazerleri. Bize lazer mazer işlemez arkadaş. Allah. <laughs> Şunlar çok tehlikeli.
Allah dur.
Tamam onları da kır, bunu da kır.
Hey, o ne lan?
Hop.
Abi burada göz var. Göze benziyor Bak.
Bunlar ne böyle? Yeşil kırmızı. Doğru yanlış mı acaba?
Abi bak göz, yeşil, güzel bir şey var.
Allah Allah. Neyse bir dakika dur Sakar. Sakar sana bir sorum var.
Ee?
üç kere yedi kaç?
Ato.
Ya Sakar üç kere yediyi de bil artık ya. Of ya.
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, bu arada yorumlar kısmına çarpım tablosunu ezbere bilenler yazsın bakalım. Merak ettim kaç kişi zekiymiş. Allah.
Abi abi.
Keltoş indi. Geliyorum geliyorum dur.
Ee, abi burada manyak manyak burada manyak burada.
Oh, oh, Allah buymuş buymuş. Vur şuna vur.
Ah, oha tek attı.
Bu ne lan, öyle bir tane vurdum öldü.
Arkadaşlar ben.
<gasps> Nub'u öldürmüş.
Ambulans çağırmaya gidiyorum ben, ambulans çağıracağım.
<gasps> Oha Sakar koş koş. Ambulansı çağır çabuk. Ferit de ölmüş.
E Mahmut, ambulans çağır.
Ana bak.
Bütün, bütün YouTuber'lar ölmüş.
Ha Sakar. Sakar bu yeniden doğuyor. Çabuk ol, yardım et bana. Manyak psikopatmış harbiden arkadaşlar.
Geliyorum.
Şuraya bakın. Ne var başka burada? Noob yazıyor.
Geldim.
Kıyafetler var.
Ana.
İskelet var. Şeyler var. Aa burada bir şey var.
Bizim Mahmut ölmüş.
Ana Sakar şuraya oku, çabuk gel buraya.
Ferit, Noob, Mahmut, Ana!
<gasps> Vur şuna. Bu ne, bu ne böyle ya? Ne yazıyor orada?
Ferit, Noob, Mahmut, Bayan Doktor, Sakar Bebek. Koş! Bayan Doktor yanına koş. Bayan Doktor yanına koş. Kesin onun yanına gidiyor.
Bir dakika ya. Öldürme görevi. Ferit, Noob, Mahmut. <gasps> Üçünü öldürmüş, işaretlemiş. Sırada biz varız. Arkadaşlar sırada biz varmışız. Allah lan lan Allah. Gel lan buraya. Ay öldürüyor beni. Hayır. Gel lan buraya.
Allah sana.
Arkadaşlar ölümsüz galiba bu.
Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Bir dakika Sakar ya. Önemli bu. Şunu hemen elime almam lazım.
Bayan Doktor'u almamız lazım abi. Bayan Doktor'u tek takip edip öldürebilirler.
Oha bir sürü para var. Tamam Sakar sen koş, ben geliyorum. <gasps> Sakar.
Oğlum ben Bayan Doktor'u alıyorum.
Allah, milyoner burada kaldı arkadaşlar. Allah yine doğdu bu. Heh, geberttim. Arkadaşlar ölümsüz sanırım bu. Ölmüyor baksanıza.
Abi biz nasıl öldüreceğiz bu manyağı?
Nasıl mı öldüreceğiz? Vallahi Sakar şu sandıkta bir şeyler vardı, onları aldım. Bir de milyonlar var. Allah gene doğdu. Geber lan, ölmüyor. Heh, öldü. Arkadaşlar buradan çıkmamız gerekiyor.
Peki öldürdük.
Yürü Sakar, gidiyoruz buradan.
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum. Onun ağzını burnunu kırdık zaten.
Arkadaşlar yedi sekiz kere öldürdük. Ölmüyor gördüğünüz gibi ya. Böyle bir şey olamaz. Lan Mahmut ölmüyor bu çocuk.
Hani la ölmez manyak dedim ya o kadar.
Ne yapacağız ya? Bunu öldürmemiz lazım. Bunu hapsetmemiz lazım bir yere.
Hani ona bir tane sistem kurun la, lav sistemi kurun, öyle öyle dursun.
Aa doğru söylüyor. Sakar lavın var mı hiç?
Abi var.
Tamam arkadaşlar, o zaman bu katilin olduğu yere lav koyacağız. Lav çukuru yapacağız. Doğduğunda lava düşecek. Tamamdır. Hadi plan belli, yürü yapalım.
Tamam lan abi, sende blok var mı?
Bende blok yok da kazma var. Altını kırarız, gel.
Tamam tamam geliyorum ben de. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi onun ağzını burnunu kıracağız. <laughs>
Şu lazerle de vuralım, geber. Bu nerede doğuyor?
Nerede bu?
Şu taraflarda. Buraları hep kıracağız şimdi. Lavın var değil mi?
Evet var var.
Tamam. Buraya hemen kıralım arkadaşlar.
Bekle, nerede bu?
Şöyle. Çekil oradan, şuraları da kıracağım. Tamam. Koy bakayım lavı şimdi.
Koydum.
Aha tamamdır arkadaşlar. Bakın çukura düşürmeyi başardık.
Tamamdır. Ölecek o şimdi. Geber lan.
Evet işte bu.
Aa.
Tamamdır arkadaşlar. Neyse çabuk ambulansa haber vermemiz lazım. Ben bayan doktorun yerine gidiyorum.
Ben verdim. Ben verdim. Hadi beraber gidelim. Mahmut'a söyledim ben. Veriyor.
Oh be. Arkadaşlar sonunda bu işi de hallettik. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Görmüş olduğunuz gibi manyağın öldürme listesinde biz de varmışız. Ama bizi öldüremedi. O yüzden şöyle işaretliyorum. Bunu da arkadaşlar Sakar'a Veriyorum. Al bunu, okuma yazmayı öğren.
Ee, tamam e, bir yazıyorum dur. E, şimdi bak oraya ne yazacağım biliyor musun abi? Bay Doktor yazacağım. Yazıyorum. Bay Doktor.
Yaz bakalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Bakın lazer fırlatıyor ileriye. Bakın bayağı güzel bence bu. Şöyle atalım biraz. Şu da arkadaşlar basit lazer diyor. Bakın böyle bu lazerle. Aa, blok bile kırabiliyorum. Oha. Şunu kırabilirim.
Yazdım bak. Ay yazdım.
Ver bakayım.
Bay Doktor yazdım.
Okuyorum. Bay do. Ya Sakar sen okuma yazmayı bilmiyorsun işte. Yürü ya.
Abi böyle yazıyor. Bay dört doktor.
Sus Sakar sus, öyle bir şey. Bir dakika. Ana bir dakika. İçeride bir şey vardı, unuttum ben onu.
Nerede?
Koş koş koş. İçeride bir şey unuttum. Koş Sakar koş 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 koş.
Neyi unuttun abi?
Bir şey görmüştüm ya. İnşallah duruyordur orada.
Geldim geldim.
Neredeydi? Hah, buldum buldum. Şunu alayım bakalım. Su yirmi beş.
Uçağı mı unuttun?
Vallahi uçak galiba. Yürü bakalım. Çıkalım şunu deneyelim arkadaşlar.
Uçağa benziyor.
Bu arada böyle bir çilek buldum.
Geldim geldim.
Al bunu büyücüye götür. Baksın bakalım neymiş.
Tamam abi ben bunu büyücüye götürürüm. Demek ki abi büyülü olabilir. Çünkü bu manyaklar çıkıyor.
Arkadaşlar şunu şimdi bir denemek istiyorum. Şöyle koy. <gasps> Oha gerçekmiş bu.
Gerçek uçak lan bu. Bunu biz süremeyiz.
Oha şuna bakın arkadaşlar. Neyse kalsın, ben bunu birazdan denerim. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Şu an ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Hadi görüşmek üzere.
Bye bye. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.